Şerefsiz. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Kaçıyor. Evet.
Geliyor geliyor.
Ver ver ot ver ot. Ver ot ver. Ver.
Hadi.
Gel. <laughs> Parmağımı koparacak. Gel.
Bok mudur? Çamur mudur? Bir şey.
<laughs>
Anasını. Gece. Bok mu bulduk? Ana! Bir şey çıkar o. Bak bak bak. Yavrusu oluyor bak.
Aa yavrusu oluyor, bak bak bak.
De çık o yavru. İlk defa. Aa bak çek Erkan çek.
Çekiyorum çekiyorum. Eyvah.
Yavru geliyor bak. Te düşecek.
Gitsene söylesene görevlilere.
Dur. Hayır be. Bu saklanıyor içeride. Aa.
Söyle görevlilere, valla söyle. Söyle bilsinler ya.
Alt Strauss oldu.
Girdi içeri, orada doğuracak.
Hayır be, orada doğacak. De geliyor dışarı gene. Gel gel gel.
Ver ver ot ver. O da gelir belki.
Nasıl çıkıyor gördün mü yavrum? E bunlar yumurtlamıyor mu be? Canlı mı çıkarılmış? Burnunu tutacağım, burnunu. Tutayım burnunu.
<laughs>
<laughs> Gagasını. Var mı Recep? Ha, de bundan vereceğim şimdi. Kendini.
Aa, telefona saldırıyor. Oradan bir yapışsan onun boğazına.
Tutsana. Ha, tut ben yapar kamera. <laughs> Hayır be. Hayır gel.
Ver ver. Ver veya şuraya koy.
Gel sen. Aldın mı?
Görevli.